Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir oyun oynuyoruz. Bir dakika, şurası ağır, ağır gidiyor. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynuyoruz. Adını pek bilmiyorum ama öylesine yükledim arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu size anlatacağım. Bir tane şöyle e, arkadaşımız var. Bu arkadaşımız, şimdi şuradan bir tane araba seçiyoruz arkadaşlar. Buradan da adamın e, şeylerini seçiyoruz. Bakın burada şişko var, kadın var. Bir de koca başlı çocuk var. Neyse. Ve arkadaşlar e, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma da hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sizi sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arabamızı seçiyoruz. Bakalım arabamız hangisi olsun. Bence şu çok güzel. Hayır hayır. Oha, koltuk var abi. Bu arada kanalım yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Sizden çok teşekkür ediyorum. Rica ediyorum sizden arkadaşlar. Artık bunu otuz yapalım. Ne olur arkadaşlar, ne olur. Size canımı veririm. Yok lan. Tövbe tövbe. Size e, videoyu çıkartırım arkadaşlar. Evet, sizi videoya çıkartırım. Lütfen kanalıma abone olun. Evet, şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi hangi aracı? Oo, bu araç güzel gibi duruyor. Bakayım. Evet, bu araç güzel. Adamımızın şeklini yapalım. Oo. O. Tövbe. Tövbe. Oha. Abi çok iyi, baksana. Adamın şekli. Of. Abi bak. Oğlum ben öyle bile duramam arabada lan. Sen nasıl duruyorsun? Neyse, normal dönüşte olsun. Ay dur. Dur lan. Yanlış yaptık. Böyle şeye basınca daha çok hızlı geliyormuş. Bakayım. Evet. Hadi bakayım. Arabayı kendim sürüyorum. Bakayım. Evet, arabayı kendim sürüyorum. Hayır, nasıl? Lan önümü göremiyorum. Abi lan bu ne? Önümü göremedim ya. Yok ya, ben bu arabayı sevmedim ama kazandık. Oh yeah. Hadi bakalım. Yüzümü de göstereyim mi arkadaşlar bilmiyorum. Bence şu feli kamerayı açıp yüzümü gösterebilirim ya. Etkinleştirebilirim. Açayım mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ya da bilmiyorum. Açmayayım açmayayım tamam. <coughs> Evet, bu araba finish olmadı yani. Kötüydü. Bunun tuşlarını daha pek bilmiyorum. Mesela şu çıkış tanıyorum, bu işmiş. Evet, bu arabayı değiştiriyoruz. Oo, şu araba nasılmış lan? Bakayım. Oo, bu araba bu araba güzel. Ben bu arabayı seçtim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oh yeah. Yes, şey yaptıkça daha iyi. Oo, polisler arkamda geliyor. Aa!
Aa, adam düştü. Ay. Polis beyler manyak mısınız ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu polis beyler manyak. Vallahi manyak. Aa, buradan da şeyimizi izliyoruz. Bakın ben böyle gelmişim gelmişim. Polis de arkadan gelmiş. O polis de salak, bu tabii ki buraya çarpmış. Aa, öbürü de çarpmış. Aa, bunu geriye alabiliyor muyuz? Aa evet arkadaşlar, bakın geriye aldım. Yavaştım. Abi çok iyi bu arada. Siz de bu oyunu Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun yani. Şimdi e, başka arabayı seçelim. Yok ya, ya da buradan çıkalım başka bir rampa. Oha. Abi burası çok güzel. Ben burayı seçtim. Evet, şimdi rampamızı çiziyoruz. Tamam, arabamız bu zaten bizim. Şimdi rampamızı seçiyoruz arkadaşlar. Şu ıslak suyu kaldıralım. Oha. Abi çok iyi lan, bir dakika dur. Bekle. Ve bastık. Son sese Güneş. Mehmet konuşamadım tam. Ve gidiyor. Gidiyor. Ama oraya tam gitmesi lazımdı. Oraya oraya tam gitmesi lazımdı arkadaşlar. Gidemedi. Olmadı. Olmadı, olmadı. Olmadı. Lan ne oldu? Ah, tamam. Ya oyun ağır gidiyor ya. Arkadaşlar benim suçum değil. Oyun ağır gidiyor. Böyle motoru seçelim. Motor. Bir motorla deneyelim. Son hıza, ay son hıza basamadık. Bir dakika, reset yap, reset. Ben son hıza basmak istiyorum. Evet. Oo, oy, son hıza bastım. Ay gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Şimşek hızında gidiyorum. Hadi abi, hadi abi geçeceğiz. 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 Geçtik. Yes. Güneş ailesi pro ve adamın kafası koptu. Ve kazandık. Oh yeah. İşte budur bebeğim. Bakın arkadaşlar şimdi. Dur, ağır çekimde alacağım. Ağır ağır çekimde. Bakın arkadaşlar. Uuu, geldim. Böyle böyle. Böyle. Iıı. Kusabilir miyim? Ay geldi geldi geldi. Haşat oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer şeyimize geçelim. Bakın oy. Tövbe. Ya kasma ya. Of. Kasma bir kasma. Ay hapşırmak istiyorum, hapşıramıyorum ya. Üşüttüm mü ne oldum? Oha bu ne lan, kapan. Kapan. Aa burada da araçlar var. Video is Neyse. Bakalım daha başka araçlarımız ne varmış? Bakalım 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 bakalım. Bakalım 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 bakalım. Oha, kamyon. Kamyonla bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım kamyonla işe yarayacak mı? Hadi bakalım kamyon. Hızını görelim. Kamyon haşat olacak gibi ama bilmiyorum. Kamyon kamyon olmayacak kamyon. Oha. Olacak mı? Olacak mı? Aa! <laughs> Woo! Ara Oha, kamyonun önü çıktı, önü. Yuh, ama helal olsun. Ay, orada bir şey mi var mı lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar diğer yolumuza geçelim. Bakalım nasılmış. Evet. Hangi yollar var? Hangi yollar var? Oo, bura çöl. Çöl mü lan bu ne? Bilmiyorum. Oha, çöle geldik arkadaşlar, baksanıza. Çöle geldik. Dur, ben kendim sürmek istiyorum. Arabayı kendim... Heh, tamam. Motorla gitmek istiyorum. Evet tamam, motor. Motorla gidiyoruz. Rampa. Oo, rampayı seçelim. Bu. Bu olsun. Evet evet. Evet tamam, ready go. Oo, hadi bakalım. Gidiyoruz oğlum. Baba baba baba. Aa, gidiyor. Of. O ne lan, kalp. Kalp şey. Şu öbür tarafa geçemiyoruz mu demek? Evet öyle. Evet, bunu da kazandık. Oh yeah. Ağır çekim. Dur çok ağır çekim. Oy, ki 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 ki. Arkadaşlar yorumlarda da yazın ki e, Güneş e, adamlara kaza yaptırıyor. Yok. Adama kaza yaptı. Yok. Ne, yaz, ne yazsınlar bilmiyorum. Bilmiyorum, bir şeyler yazın işte. Yorumlara yazın ki arkadaşlar Güneş e, arabaları mahvetti diye yazın. Evet, Güneş arabaları e, haşat etti yazın. Evet, şimdi buna geçelim. Evet, başka araba var mı? Bu arada arkadaşlar e, bir şey daha söyleyeceğim. E, benden çok e, başka yorumlar yazan oluyor arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum başka yorumlar yazdığınız için arkadaşlar. E, yani teşekkürler yani. Daha ne diyeyim size. Küçük kardeşlerimi de seviyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum onlara. Hadi bu da son olsun bari. Ne koyalım şimdi? Ay dur, yanlış yaptım. Ah tamam, burası. Yağlı su. Yok. Yok bilmiyorum, dur. Şu olsun. Yağlı su. Bu olsun. Evet, bu olsun. Hadi bakalım. Son sesle.
Ay dur, bu tam olmadı. Bu tam olmadı gibi. Neyse bunu da geç ya. Uf, bunu sevmedim. Ben yağlı su istiyorum. Yağlı su, yağlı. Evet, yağlı su. Ha tamam. Tamam güzel. Ready go. Oy, ya. Oo, araba kendiliğinden dönüyor. Adam haşat oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani çıkan videolara tıklayabilirsiniz. Aşağıdan da abone ol tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu arada yorum atarsanız da size kalbimi bırakacağım arkadaşlar. Kalplerimi ka- kardeşlerime bırakırım ben her zaman. Çünkü biz Güneş ailesiyiz lan. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.